Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün hepimizin aslında böyle arada sırada yaşadığı en can sıkıcı olayları izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Bu arada her gün saat on dokuz sıfır sıfırda yeni video yayınlıyorum. Haberiniz olsun, yani her gün saat yedide kanalda bekliyorum sizi. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, ilk video gerçekten çok can sıkıcı. Bir böyle makineden yiyecek bir şey alacağınız zaman bu şekilde vermesi gerçekten inanılmaz can sıkıcı. Büyük ihtimalle bir dondurma falan alıyorlar burada ama yani makinenin dondurmayı veriş şekline bakar mısın? Böyle sıvı sıvı iğrenç bir şekilde veriyor. Gerçekten benim canım inanılmaz sıkıldı şu an. Şu olayı yaşamayan yoktur bak. Ya şu olayı imkanı yok, aranızda yaşamayan yoktur. Yaşamayan varsa yorumlara onları bekliyorum. Büyük ihtimal yalan, yalan söylüyorlar. Yani bir yerimize bir böcek konduğunda, bir böyle bir şey olduğunda direkt böyle vuruyoruz ve o orada onun böyle pestili çıkıyor hayvanın ya. Bir şey diyeceğim, bu video bak, orada bir saç var. Orada saç var. Abla orada saç var. Yeme abla. Abla saç var. Abla. Ay, abla Allah seni bildiği gibi yapsın. Niye almıyorsun o saçı oradan? Ya bir şey diyeceğim. Gerçekten saç gözle görülür bir yerde duruyor. Niye almıyorsun ya? Bir yemin ederim midem kan. Hatta o vakit içerisinde hiç yemek yemem. Bu nasıl olmuş? Bu ablanın piercingi nasıl hareket ediyor? Tam burasına piercing yaptırmış. Buraya piercing yaptıran da ilk defa görüyorum ama bu nasıl hareket ediyor buradan? Bak çekiyor. Bak. Çekti bıraktı, kendiliğinden gidiyor ya. Nasıl oluyor bu? Evet, inanılmaz rahatlayacağımız videolardan birisi. Çok güzel, çok güzel. Oh, şöyle buharlı buharlı, muhteşem. Tamam, ben şu an rahatladım. Hiç canımı sıkan bir olay yok burada. Ne var? Şu aşağıyı da alırsan çok sevinirim bu arada. Şu aşağı. Aşağı kısmı alır mısın artık? Bak moralim bozuldu şu an. Abi her tarafını temizliyorsun bak ne güzel. Şu elinle tuttuğun yerde temizlesene ya. Mal mısın? Bak benim sinirlerim bozulmaya başladı şu an. Bunlar. Evet, şu en sinir bozucu olay bak. Bir yeri düzgün bir şekilde kesmek istiyor bütün her şeyi. Of, bunu yaşamayan var mı aranızda ya? Şunu şu şekilde bak. Bak şuna bak. Tam böyle tam ortadan kesip alacağınız yerde bütün keseceğiniz şey geliyor ya böyle. Anlatamadım ama bir yeri keseceksiniz ama her taraf geliyor böyle yani. Tam anladınız değil mi arkadaşlar benim anlatmak istediğimi? O yüzden canım çok sıkılıyor. Evet, hayatınızda hiç böyle e, camlı olan bir noodle yediniz mi? Gördüğünüz gibi ablamız kenardaki camları neden bilmiyorum ama noodle'ın içine katıyor. Yani bunu inşallah yememişsindir sen. Yani yedikten sonra büyük ihtimal artık video çekecek durumda olmayabilirsin. Çünkü hayatta olmayacaksın. Bu ne? Evet, onu keseceksin abi. Kes artık. Abi, abi kes artık. Yani parmağını koyup durma. Kes artık. Kes artık. Oğlum şu bak, bir elinde şuradan hafifçe tutacaksın. Hatta tutmana bile gerek yok. Yumuşak şey direkt keseceksin ya. Ya abi insanlar neden bu kadar sinir bozucu ve akılsız davranışlar sergiliyor hiçbir fikrim yok ya. Şu fotoğrafa baktığımda benim moralim hiç bozulmuyor nedense. Çünkü ben karpuzun şu yeşil kısımlar var ya, onlara, oraların tadı da çok güzel olduğu için, çok beğendiğim için ben buradan ısırmaya başlayıp yiyebilirim karpuzu yani. Yani normalde şu kabuk kısmından tutup içeriden yemeniz gerekiyormuş. Yani burada sinir bozucu olarak onu göstermişler ama ben büyük ihtimal şu yeşil kısmını da yerdim yani. Çok büyük ihtimal. Bu arada size de soruyorum. Karpuzun yeşil kısmını sevenler yoruma bir gelebilir mi? Çok merak ettim. Onlara hemen bir kalp atacağım ben.
Evet, bir burger yiyorsunuz ama üstündeki laylonu çıkartmadan yiyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel değil mi sizce de? Yani şu paketinden bari çıkartsaydın da öyle yeseydin ya. Bunu niye böyle ısırdın ki sen gerizekalı herif? Evet, hepimizin bildiği bu kat kat çikolataların nasıl yememiz gerektiğini öğreteceğim bir video olacak bu size. Yani size öğretmek değil de buradaki gerizekalı arkadaşımıza öğretmek istiyorum. Bunu alıp böyle direkt ısırmayacaksın. Bak bunun böyle dilim dilim yapmışlar bunu. Buradan bu kıracaksın, ondan sonra öyle ağzına alacaksın onu. Gerizekalı.
Allah Allah.
Benim çok sinirlerim bozuldu bu videoda ya. Bir kolonya takviyesi yapalım mı hemen arkadaşlar? Kolonya bu arada bitmek üzere. Ciddi ciddi çok az kaldı. yirmi dört Eylül benim doğum günüm biliyorsunuz. yirmi dört Eylül'de bana kolonya hediye etmek isteyenler Instagram'dan yazsın. Evimin adresini atacağım, bana kolonya gönderin. Sizin gönderdiğiniz kolonyalarla size videolarda kolonya vereceğim. Çok ciddiyim. Hayatımda senden daha cesaretli bir başkasını daha görmedim abla. Bak arı tam dibinde duruyor ve abla hiç böyle istifini bozmadan sadece gözlerini kısarak bekliyor. Abla bir vursa seni ne yapacağım? Bak şu güzelim nurlu yüzün mahvolacak. Şuna bak, dibinde geziyor ya. Ne cesaret abi. Bak benim de etrafımda şu an arılar dönüyor ama bak ben de tepkimi vermiyorum. Neden? Çünkü bendeki gerçek değil. Ben var ya direkt arı göreyim etrafımda. Mesela şuradan şuradaki arıyı göreyim bir anda şöyle şöyle yapmaya başlıyorum. Yemin ederim bak o arı kaybolsun diye. Şu olayı yaşamayan yoktur diye düşünüyorum. Bak böyle yemeği yiyorsunuz, sonra garson geliyor size bir şey söylüyor. Tam ağzınızda yemek varken cevap da veremiyorsunuz. Bir bekle diyorsunuz bak. Abi bir saniye. Abi bir dakika bekle. Bir yiyeyim abi. Bir yiyeyim cevap ver. Bir yutayım abi onu. Bir yutayım ondan sonra cevap vereyim mi? Mükemmel olmuş abi, teşekkür ederim. <laughs> Yemin ederim en çok en sık yaşadığım olaylardan birisi. Birisi bir şey sorarken tam ağzıma bir lokma atmış oluyorum. O arada bir şey soruyor ya bir dur ağzımdakini yiyeyim de öyle cevap vereyim. Ya da ağzımdaki bitsin ondan sonra bana soru sor abi ya. Niye beni meşgul ediyorsun yemek yerken? Evet, bunu da yaşamayan yoktur. Böyle raflarda elbiselere bakarken e, elbisenin yere düşmesi kadar kötü bir şey yok. Yani burada gördüğünüz gibi askılıktan direkt aşağı düşüyor ve o anda bu kadın burayı terk etmiş. Ben terk etmezdim, onu alır tekrar yerine koyardım bu arada. Çünkü bu olayları sıklıkla yaşıyorum ve sıklıkla yaşadığım için de her yerde böyle bir tane elbise bırakırsam artık beni müşteriden saymazlar. Maganda ilan ederler beni. Misafirliktesiniz ve tuvalete girdiğinizi düşünün ve tuvaletinizi yaptıktan sonra bir bakıyorsunuz peçete yok. Ne yapacaksınız? <laughs> Abi bu çok kötü bir olay ya. Tuvalete girdikten sonra bak yemin ediyorum çok ciddiyim. İlk başta tuvalet kağıdı var mı yok mu ona çok dikkat edin. Çünkü yaptıktan sonra çok pişman oluyorsunuz ya. <laughs> Çünkü tuvalet kağıdı yok. Ne yapacaksın? Nasıl temizleneceksin? Evet, bu özellikle sporcuların yaşadığı bir olay. Pirinç yiyor spordan sonra ama tam iki yüz elli gram olmasını istiyor. Bak iki yüz elli bir oluyor. Şimdi oradan bir tane daha çıkartacaksın. Çok sinir bozucu bak. Oradan az bir şey alıyor ki. Ya iki yüz elli bir olsa ne olacak? Ye ya. Ne olacak iki yüz elli bir gramdan? Hani ben de spor yaptığım zamanlarda pirinç yerken böyle çok dikkat ediyordum. iki yüz elli gram pirinç yok şu kadar tavuk falan filan ama yani tam iki yüz elli olsun diye de uğraşmıyordum yani. Ne var sanki iki yüz kırk beş yesem öleceğim mi? Burada ne oluyor? Allah bir şey diyeceğim var ya şu an abimiz bekliyor. Canım karpuz çekti şu an. Abi bir şey diyeceğim, o karpuzu sen şu an mındar ettin. Ne yapıyorsun la? Ana. Ne yaptın sen o karpuzlara? Niye öyle bir şey yaptın? Abi güzelim karpuzlar gitti ya, bak adam hala iz- Ta ortasını yiyeceksin değil mi? Ortasının tadı güzel tabi bak.
Ay bak tamam, tadı çok güzel ama karpuzu mındar ettin ya. Gerek var mıydı onu israf etmeye? Bu arada çok ciddi söylüyorum, adam karpuzu keserken canım felaket bir şekilde şu an soğuk bir karpuz çekti. Burada ne oluyor? Onu oradan güzel bir şekilde getiriyor rahatlıca. Bak içine sıçtın şu an. Yani dümdüz getirirken ne gerek vardı buna yani? Bunu bilerek yapıyorlar ya, sinirimiz bozulsun diye. Vallahi bak, yemin ederim bilerek yapmıyorlarsa benim adım Emre değil ya. Evet, araba yıkayanların genel sorunu böyle farın o arasındaki yere suyu tuttuğunuz zaman tazyikli suyu, oradan hala pis bir su akmaya devam ediyor. Bunun sebebini hiçbir şekilde bilmiyorum. Yani pislik oraya daha mı çok yoğunlaşıyor anlamıyorum ki ya. Ya çünkü çok fazla araba yıkayan bir insan olmadığım için çok fazla bilgim yok. Neden öyle oluyor olabilir acaba? Arabayla ilgili bilgisi olanlar varsa yoruma yaz. Evet, günümüzün en büyük problemlerinden birisi bu. Ee, kapakların bazen kapanmaması gibi şeyler oluyor. Gördüğünüz gibi bulaşık makinesinin kapağını vuruyor vuruyor ama kapanmıyor. Bozulmuş orası. Mandal tutmuyor büyük ihtimalle. Heh, hadi. Hadi olacak abla. Aa, şu an oldu. Tamam, bravo. Oldu, tamam, süper. Bırak öyle. Dokunma. Bak yemin ederim ciddi ciddi benim moralim çok bozuluyor arkadaşlar. Çok sinirleniyorum. Yani boşuna demedim bütün acılarımız, bütün yaşadıklarımız aynı videoda diye. Evet, bir ketçap mı dökülüyor orada? Ne abi? Acı sos döküyor yemeğin üzerine, döküyor. Evet, gayet güzel, bir sıkıntı yok. Evet, götür götür. Fizana kadar götür öyle. Evet, ocak halılara da dök. Geri zekalı herif. Evet, muhteşemsin. Bak hala gidiyor. Geri zekalı. Şey değil mi? Ben yemekte acı sosu böyle tabağın hafif dışına dökeyim böyle. Annem ağzıma sıçar benim, bak duymaz. Burada ne oluyor? Hamburgerin üstüne sos dökmüşler. E ne oluyor burada? Hamburger. Ya ne yaptın ya? Iy, bir şey diyeceğim bu arada, o hamburgerin üzerine sos döktükten sonra onu nasıl yemeyi başarıyorsunuz? Çünkü her yer böyle bir sıvı oluyor. Onu nasıl elime alıp yiyeceğim ben ya? Çok garip bir şey oldu orada. Evet, yeni araba almış abimiz. Jelatinini çıkartırken bir şey olmuş. Ne olmuş? Ya, yapma, ne olacak orada? Şu an moralim bozulmadı değil yani. Adamın arabasının farı yerinden çıktı lan. Düşünsenize de yeni araba aldınız, jelatinini çıkarıyorsunuz, çıkartırken far yerinden sökülüyor abi. Direkt götürürüm geri yani. Bu ne lan, bu kadar basit olur mu ya böyle şeyler? Jelatini çekerken far çıkacak yerinden. Şu hepimizin yaşadığı olaylardan birisi. Yemek yerken şu kabı açmaya çalışıyorsunuz ve açılmıyor, tekrar kapanıyor ya. Çok sinir bozucu. Şuna bak ya. Adamın verdiği tepki az bile, yemin ediyorum. Direkt yumruk attı ya, az bile tepki verdi. Ben alıp o yemeğe fırlatırdım. Evet, simetri hastalarının en moral bozucu olduğunu düşündüğü videolardan birisi. Bir pizza bu şekilde kesilemezdi. Şuna bak. Şuna bir bak ya. Allah'ım, böyle pizza mı kesilir ya? Salak mısın sen? Evet, bu ne? Rahatlatıcı video. Onu oradan tamam yaptı. Bu rahatlatıcı güzel bir. O tamam, o da çok güzel. Mekanizma gayet... Aa bak, o olmadı sana. Oldu tamam, sıkıntı. Bir şey diyeceğim. Az önceki mekanizmayı bozdu bak, şimdi hiçbiri olmuyor. Ya bir tanesi bak şuna bak ya. Bir tane kutu böyle yamuk girdi diye bütün mekanizma bozuldu. O da çıkacak yere. Ha düzeldi lan, bir şey yok. Bu arada bir şey değil mi? Bu video beni aşırı rahatlattı ha, ben beğendim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.